Canım şimdi sana erkeklerin bildiği ama kadınların bilmediği birkaç kelime söyleyeceğim. Bakalım kaç tanesini sen biliyorsun. Hazır mısın?
Tamam, hazırım.
Seri A.
Futbolla alakalı bir şey mi?
Aa, hadi kabul ettim, tamam. Okey. G üç.
G üç.
Var mı tahminin?
Hmm, yok.
Tamam, geçiyorum.
Bilmiyorum.
dört dört iki.
Bu futbol dizilimi değil mi?
Oğlum sen iyi gidiyorsun ha.
Onu biliyorum, evet.
üçte iki oldun.
<laughs> Onu biliyorum.
R iki kare.
FIFA ile alakalı bir şey mi? Konsol.
Sen de çok mu PES oynuyorum ben?
Ben de oynamıyorsun. Çetin'le oynuyorsun.
<laughs> Buradan Çetin'e selam. on ikinci adım.
Teknik direktör falan mı?
Yok ama bunu da yaklaştım valla. Doğru kabul edebilirim.
Öyle bir şey mi?
Tamam, son. Yürüyeni iyi.
Bu da hani böyle aracın yürüyen aksamı, motoru falan hani.
Babacım sen valla tebrik ediyorum.
Olmuş muyum?
Sana son olarak bonus. Bu da bonus olsun.
Tamam.
Bu da Fars, e, Farsça'da seni seviyorum demek. Eşref Hakimi.
Ben seni seviyorum canım.
Eşref Hakimi.
İyiydim ama değil mi?
Gerçekten başarılıydı. Bir tane falan bilemedin yani.
Evet, Serie A'yı bilemedim sadece sanırım.